Herkese merhaba gençler. Bugünkü konumuz telefonunuzu sessiz moda nasıl alabilirsiniz onu anlatacağım sizlere. Birkaç çeşit yöntem var. En basit yöntemi söyleyeyim sizlere. Hemen telefonunuzun menüsünden ayarlar başlığına girip tıklıyorsunuz. Ayarlara tıkladıktan sonra aşağıya doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ses titreşim diye bir bölme var. Ses titreşim <laughs> pardon başlığına gelip tıklıyorsunuz. Tabi markadan markaya değişebiliyor. Telefonların bazılarında sadece ses veya zil e, diye de geçebilir. Her e, telefonun markasına göre isim değişikliği olabiliyor. Sizin arayacağınız başlık ses olacaktır. Ses titreşim başlığına biz gelip tıklıyoruz. Şimdi tıkladık arkadaşlar. Yukarıdan aşağı indiğinizde bakın burada birçok çeşit mod var. E, bunlara dikkat edin. E, bakın sessiz mod şu an arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi aktif durumda mavi olarak gözüküyor. Bunun üzerine tıkladığınızda bunu kapatıyorsunuz. Telefonunuz e, kapattığınızda zil çalıyor. Ama gelip bunu aktif hale getirdiğinde telefonunuzu sessiz moda almış oluyorsunuz. Bunun dışında bakın altta rahatsız etme modu var arkadaşlar. Rahatsız etme moduna tıkladığınızda açık hale getirdiğinizde telefonunuz hiçbir aramayı almıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bakın burada gelen arama ve bildirimler için hatırlatıcı olmayacaktır diyor sizlere. Aşağıda aramalar için titret seçeneği var. Aradığında telefonun titremesini istiyorsanız onu açabilirsiniz. Sessiz modda titret, yani telefonu sessize al ama biri aradığında telefon titresini istiyorsanız da sessiz modda titre seçeneğini açabilirsiniz. Normal sessize almak istiyorsanız da sessiz moda açık hale getirdiğinizde sorun çözülüyor. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorabilirsiniz. İyi günler.